Sertlikle babanın hakkını asılıp alacaksın.
Ben işimi bilirim amca.
Muhtardır.
Kapıyı aç Hamdi.
Otur sen şu koltuğa, o gelecekti. Unutma, patronsun. Gülme. Kasıl. Pozunu al.
Beni istetmişsin patron.
Diğer iş yerlerini gezip babamın paralarını toplayacakmışım. Sen de bizle gelecekmişsin.
Tamam patron. Yalnız önce dikiş tutmaz Sabri'den başla.
Niye o muhtar?
Sabri, babanın bende hesabı filan yok. Gelsin oğlu hesabı kendi alsın demiş.
Tabii alırım.
Sabri'nin hesabını başka güne bırakacağız.
Bırakamayız. Dikişsiz Sabri bütün araçları bizim mıntıkadan toplayıp havasını basmış. Patron, eğer Sabri'yi madara etmezsen hem yolların kesilir hem de beş parasız kalırsın.
Babamın paralarını mı vermiyorlar? Hangi eşyol eşek?
Dikişsiz Sabri dedim ya.
Öyle ha? Ben onlardan babamın paralarını almasını bilirim. Hadi gidiyoruz.
Şimdi yaşa bastık. Sabri Kemal'i temizler baba, tetikte olalım.
Bu işin bu kadar çabuk biteceğini sanmazdım. Tam da yoluna koyuyorduk.
Amca ya, dışarıda hava çok sıcak. Şu ceketi giyseydim ben.
Yandım.
Koskoca dayısın be patron, biraz dayan.
Oh, bu nasır acısına dayanılmaz be, dayanılmaz. Bitir ulan şunu hadi.
Kabahat senin. Yakıyı çıkarıp atma. E tabi biraz bağırtacak.
Ah, bağırtacak ha. Bana bak Zühtü. Bu nasır davasından kimseye laf edecek olursan dikişini çift atarım, haberin olsun.
Ayıp ettin Sabri abi, söylemem.
Gene de unutma. Koftinin biri nasırımıza basarsa dayılığımızı madara eder. Bu dalgayı senden başka bilen yok.
Sağ ol Sabri abi.
Aha.
Ben arkadan cız.
Hey. Dinleyin ulan develer! İstanbul'da en büyük benim. Baba takımının da haracını kestik. Bize posta koyacak kimse kalmadı. Benim attığım dikişi kimse sökemez, o kadar. Arnavut!
Buyur abi.
Vodkamla eriği çalıştır ulan! Varsa bu dikişi sökecek, çıksın görelim.
Sabri abi, babanın oğlu Kemal ve adamları geliyor.
Demek dikişlenmeye geliyor. Burası karışacak, vaziyet alın.
Dikiş tutmaz Sabri sen misin lan?
Benim.
Buymuş. <laughs> Ne yapacağım şimdi Hamdi?
Bildiğini yap. Yürü bakalım ne olacak.
Ver bakalım lan babamın paralarını.
Vermezsem ne olacak?
Vermiyor musun şimdi parayı he? Ben de... Ne? Konuşsana ulan! Konuşamıyorsun, değil mi? Verecek misin lan paraları? Otur lan, otur! Bak çocuklar, gördünüz mü hiçbir bok yiyemiyor. <laughs> Sesi sedası kesildi. Vereceksin değil mi paraları? He? Döverim ha! Yeter lan artık! Vereceksen ver parayı, eşol eşek! Bu bayıldı. <laughs> Şimdi paraları kimden alacağız? Bilen yok mu? Getirin lan kasayı! Getir lan! Ah!
Koca Sabri'yi yere yapıştırdın Kemal. Ne yaptın herife?
Ben bir şey yapmadım. <laughs> Koyun koyun, ayağımın dibine koyun bakayım.
Bu adamın babaları tuttu. Kaçalım buradan.
Ne oldu Kemal?
Ayağım kasanın altında kaldı. Oy! Açsana paraları sayalım. <laughs>
Para, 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 para.
Ya yazıktır be! Şu karıya biraz para verin. Hiçbirinizde para yok mu lan? Tüh, rezil olduk. <laughs> Ne? Ha. Yoksa karı zengin mi?
Kemal kadına kesildi.